Evet. Şimdi arkadaşlar dosyayla beraber dosyayı inceledik. Hemen giriş menüsünün ne işe yaradığını şöyle bir bahsedelim. Ben yazdığım yazılarda işlem yapmak istiyorsam eğer, işlem yapmak istiyorsam eğer mutlaka e, işlem yapacağım yeri mouse'umun yardımıyla seçmeliyim. İlk önce yazı tipinden başlayalım. Şu anda Calibri yazı tarzında yazıyoruz ama bizim farklı yazı formatlarımız var. Bakın yazı stillerinin üstünden geçiyorum. Siz de yazının değiştiğini görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Buradan istediğiniz yazı karakterini seçerek işlemlerinize devam edebilirsiniz. Örneğin biz nereden devam edelim? Güzel bir yazı tipinden devam edelim veya genelde her zaman kullanılan yazı tipinden Times New Roman'dan devam edelim. İşte ne yaptık? Yazımızı Calibri'den Times New Roman'a çevirdik. Yazımızın puntosunu değiştirebiliriz. Bakın küçülüyor, büyüyor. Daha da büyütebilirsiniz. Ben yazımın puntosunu on iki puntoda tutacağım arkadaşlar. Hemen geldik. Bakın büyük A yazı tipi boyutu büyüt ve yazı tipi boyutu küçült var. Ben puntoyu rakamsal olarak ayarlamaktan ziyade büyüt kullanarak büyütebilir veya küçült kullanarak istediğim forma geldiği zaman durabilirim. Tamam. Ve hemen e, aşağıya geldim. E, yazım seçili, dört satırım da seçili ve ben bu dört satırın hepsini kalın yazmak istiyorum. Kalın yazdım. Bakın buradaki büyük K harfine tıkladık. E, italik yapmak istiyorum. Hemen yamuk T harfine tıkladım. İtalik T harfine tıkladım. Altı çizili yazmak istiyorum. Hemen A altı çiziliye tıkladım. Altı çizili yazı yazdınız. Altı çizilinin farklı formları var. Örneğin çift çizgi yapabilirsiniz. Yürüyen karıncalar oluşturabilirsiniz. Tırtıklı yapabilirsiniz. Veya şöyle dalga şeklinde bir alt çizgisi belirleyebilirsiniz. Örneğin dalga şeklinde bir alt çizgisi belirledik. Alt çizginin rengini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Ben bunu şöyle çift çizgi yapmak istiyorum. Bunun dışında yazınızın üzerini üstü çizgili yapabilirsiniz. Hani yanlış bir şey yazılmış gibi bir form verebilirsiniz. Peki bunların kısa yolları var mı? Hemen ona bir gözden geçirelim.
Bakın arkadaşlar, mouse'unuzu ilgili aracın üzerine hafifçe bıraktığınızda o aracın kısa yol tuşunu görürsünüz. Eğer ben bir yazıyı kalın formatta yazmak istiyorsam kontrol artı K tuşuna baktığımda yazı tipini kalın şekle dönüştürürüm. İtalik yapmak istiyorsam bakalım neymiş? İtalik yapmak istiyorsam seçtiğim yazıyı seçer, daha sonra kontrol T'yi tuşlarım ve yazım italik olur. Eğer altı çizilenin kısa yol tuşunu bulmak istiyorsam da gene şöyle hafifçe mouse'umu dokundurdum. Kontrol Shift artı A tuşlarına bastığımda da yazımın altı çizili olacağını görüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle devam edelim. E, altı çiziliden kurtarıyorum, kalından kurtarıyorum ve italikten kurtarıyorum yazımı. Hemen şurada alt simge ve üst simge işaretlerini görüyorsunuz. Alt simge yapmak için, alt simge yapmak için e, ne yapalım? X kare Y küp yazalım mesela. X kare Y küp. E, bunların hepsini büyük harfle yazıyorum. Şimdi X'in yanındaki ikinin üst simgesi alması gerekmekte ve bunun da üçün de üst simgesi alması gerekmekte. İlgili yazıyı seçtikten sonra üst simge karakterine tıklıyorum. Üst simge oluyor. Şu anda bakın ben hala üst simgedeyim. Üst simgeden kurtulmak için tekrar üst simge karakterine tıklıyorum. Üst simgeden kurtuldum. Eğer yanlışlıkla yazdığım üst simge karakterleri varsa onları da seçiyorum ve onları da üst simge karakterinden veya alt simge karakterinden kurtarıyorum. Şimdi bir de alt simge karakterine bakalım. Örneğin ne yazalım? C iki yani kalsiyum karbonat yazalım. Karbonat C O üç. ikiyi alt simge yapacağım. ikiyi seçtim. Alt simge yaptım. üçü seçtim. Alt simge yaptım. Alt simgeden kurtarmak için de ilgili yeri seçeceğim veya seçmediysem de hemen ona tıklayarak alt simgeyi deaktif hale getireceğim. Alt simge ve üst simge olayı bu kadar arkadaşlar. Hemen devam edelim. Burada süslü yazı tiplerini göreceksiniz. Yani metin efektleri ve tipografiyi göreceksiniz. Bakalım bunlar bize ne işe yarıyor? Arkadaşlar üstünden geçtikçe e, karakterlerin stillerinin değiştiğini göreceksiniz. Farklı stiller. E, süslü yazı yazmak istediğinizde burayı seçebilirsiniz. Herhangi bir süslü yazıyı seçtiniz. Daha sonra bunun üzerinde gölge, efekt, yansıma gibi işlemler yapmak için E, aşağıdaki e, seçeneklerden yararlanabilirsiniz. Yansıma çeşitleri. Bakın dikkatli bakarsanız arka tarafta yansımayı göreceksiniz. Yansıttık. E, bunun dışında parlama yaptırabilirsiniz. Görüyorsunuz parlama yaptı. E, hatta şöyle seçtiğim zaman ekrana daha da net yansıyacaktır. Evet. E, yansıma ve parlama yaptığını görüyorsunuz. Süslü yazı yazmak istediğinizde bu alanın size sunduğu alternatiflerden yararlanabilirsiniz. Hemen yanında ne var? Metin vurgu rengi var. E, bir metni vurgulamak istiyorsam ilgili metni seçiyorum ve herhangi bir renkle burayı e, renklendiriyorum ve vurgu yapıyorum. E, metnimin e, metin rengimi değiştirmek için ise hemen yanındaki A harfi yazı tipi rengini seçiyorum. Yazı tipi rengini şöyle seçerek istediğim rengi eğer varsa buradan seçebiliyorum. Eğer farklı bir renk seçmek istiyorsam bu bal peteğinden kullanabiliyorum veya özel deyip daha detaylı bir renk tamamen seçebiliyorsunuz. Örneğin biz şunu seçelim. Tamam. Ee, veya ne yapabiliyorsunuz? Gradyan kullanabiliyorsunuz. Ee, örneğin şu gradyanı kullanalım. Ee, gradyan göründü. Birazcık daha şöyle açtığım zaman gradyanı daha net görebileceksiniz. Eğer e, görmekte sıkıntı çekiyorsanız gradyanı daha net hale getirelim. Örneğin şundan yararlanalım. Evet, gradyanı seçebileceksiniz arkadaşlar veya özel gradyan e, diğer gradyanlardan oluşturabileceksiniz. Şimdi e, örneğin ben şu yaptığım süslü yazıyı çok sevdim ama nasıl tekrar aynı süslü yazıyı seçeceğimi bilmiyorum. Geldim şuradaki panoya arkadaşlar. Bakın burada bir fırça dahilinde bir şey, işlem var. Bu nedir? Biçim boyacısı. Ee, ben bu yazıyı çok sevdim. Sevdiğim yazıyı seçtim. Biçim boyacısı fırçasına tıkladım ve mouse'um yani cursor'ım ne oldu? Fırça oldu. Bu fırçayı ilgili yere dokundurduğumda aynı biçimi yakalıyorum arkadaşlar. Ve buna biçim boyacısı adını veriyorum. Çok fazla yarayıcı, işe yarayacağını şimdiden altını çizelim. Ee, bunun dışında ben burayın bir biçimini değiştirmiştim. Şimdi ne yapmak istiyorum? Buranın biçimini sıfırlamak ve temizlemek istiyorum. O zaman hemen şurada yazı tipinin olduğu bölgede tüm biçimlendirmeyi temizle var. Buna tıkladığım zaman ne yaptı? Var olan yapmış olduğum tüm biçimlendirmeleri temizledi. Bunun dışında her biriniz biliyorsunuz ama kes kopyala yapıştırı tekrar ifade etmek istiyorum. Örneğin şurayı kesmek istiyorsunuz. Ee, sol ters tıklayıp kes, kopyala yapabileceğiniz gibi Panodan da kes, kopyala, yapıştır işlemlerini yapabilirsiniz. Kestim bunu. Geldim. Buraya yapıştırmak istedim. Yapıştır için bunu kullanabileceğiniz gibi neyi de kullanabilirsiniz? Kontrol V işlemini de kullanabilirsiniz. Ee, bunu da tekrar hatırlatmış olduk. Neydi? Kontrol C, Kontrol X, Kontrol Y ve Kontrol V benim en fazla kullandığım kısa yol tuşlarıydı. Kes, kopyala, yapıştır işlemlerini görüyorduk. Evet, şu anda gayet e, hızlı gittiğimizi düşünüyorum. Hemen, evet. Şu anda bir benim paragrafım var ve bu paragrafı, hatta bunu bir kez daha kopyalayayım arkadaşlar. Şu anda ne oldu? Şunu sileyim. E, iki paragraflık ve bir başlıklık yazım var. Şöyle görüyorsunuz. E, bu yazı üzerinde işlem yapmak istiyorum paragrafı kullanarak. Paragraf panosunu kullanarak. Hemen geldim. Burayı seçiyorum olduğu gibi. Yazım şu anda iki yana yaslı. Yazımın sola yaslamak istersem sola yaslarım, sağa yaslamak istersem sağa yaslarım. Ortalamak istersem de şu şekilde ortalarım. Yani paragraf stilini veriyor arkadaşlar bu bana. Ama bu yazı için en mantıklı durum iki yana yasla. Kısa yol tuşu da hemen karşımıza çıktı. Kontrol D ile yazıyı iki yana yaslayalım. Paragraf seçeneklerinin hemen yanında satır ve paragraf aralığı var. Şu anda paragraflar içinde satır aralığı bir satır aralığı. Ben bunu arttırıyorum arkadaşlar. Bir buçuk, iki satır, iki buçuk satır, üç satır. Ne oldu? Yazı satırları arasındaki boşluk büyüdü. Ben bunu istersem daha özel bir şekilde satır aralığı seçeneklerini seçerek yapabilirim. Bakın burada satır aralığı seçeneklerim neymiş? Tekmiş. Ben bunu ne yapayım? Bir buçuk satır yapayım. Bir buçuk satır yaptığımda ön izleme kısmında satır aralığının boşluğunu zaten görebiliyorsunuz. Hemen şurada paragraf öncesi aralıklar var. Ben bu paragraf öncesi aralığı ve paragraf sonrası aralığı hepimizin daha net görmesi için yirmi dörde getirdim ve tamam diyerek gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, paragrafın öncesinde ve paragrafın sonrasında çok büyük boşluklar oluşturdum. Yani paragrafları birbirinden daha fazla ayırmak için bu alanı paragrafta satır aralığı seçeneklerinden aralık seçeneğini paragraftan önce ve sonrayı kullanarak işlem yapabilirim. Şimdi hemen şuraya bakalım. Girinti kısmına bakalım. Girinti kısmımızı biraz arttıralım. Gördüğünüz girinti kısmımız ön izleme kısmında artıyor. Sağ girinti, sol girintiyi arttıralım. Bakın sol taraftan da daralma oldu gördünüz. Sol taraftan ve sağ taraftan daralma oldu. Tamam diyelim bakalım.
Seçmediğimiz için yapmadı. Tamam dediğimiz ve seçseydik eğer sağ taraftan ve sol taraftan benim e, yazımı daraltacaktı. Şimdi şu paragrafı seçmek istiyorum izninizle. Seçtik paragrafı ve işlem yapmaya devam edelim. Şöyle getirelim. Ee, üstünü de şöyle getirelim. Tamam diyelim. Bakın ne oldu? Sağ taraftan ve sol taraftan daraldı. Bunu eski haline getirmek için sağ ve sol girinti kısmında değişiklik yaratabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar ilk satır ve asılı satır işlemlerimiz var. İlk satır dediğimizde bakın ne oluyor? İlk satırı Zonguldak'ın Z'sini içeriden başlatıyor. Ne kadar içeriden başlatıyor? bir nokta yirmi beş santim içeriden başlatıyor. Tamam diyorum. Gördünüz. Şimdi hemen asılı kısmına bakalım. Asılı da ne yapıyormuş? İlk satırda bunu yapıyor. Asılı da ne yapıyor? Ona bakalım. Bu sefer Zonguldak'ı dışarıdan, geri kalanlarını içeriden başlatıyor. Bu da böyle bir satır arası seçeneği sunuyor. Evet, geldik. Hmm, şurayı göstermek istiyorum şimdi paragraf kısmından. Ee, girinti arttır, girinti azalt. Girintiyi arkadaşlar içeri doğru alıyorum. Bakın tık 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 girinti içeri doğru alındı. Girintiyi tekrar eski haline kavuşturdum. Sağ işlem, sol işlem yapıyoruz. Gayet güzel. Şimdi hemen onun altında tema rengi belirle var. Ne yaptım? Paragrafın arka planını tamamen renklendirdim. Gördünüz. Renklendi, renklendi, renklendi. Bunu yapmak için de arka plan e, gölgelendirmeyi kullandım. Şimdi hemen yanında bakın e, bir e, şey var, kutucuk var. Bunlar bana kenarlık ve gölgelendirme sunuyor. Hemen bir kenarlık yaptım, tüm kenarlık yaptım. Tüm kenarlık yaptığımda metnimi olduğu gibi sağ, sol, üst ve altta neye aldı? Bir çerçeveye aldı. Alt kenarlığı kaldırabilirim, üst kenarlığı kaldırabilirim, sağ kenarlığı kaldırabilirim veya sol kenarlığı kaldırabilirim veya kenarlık yok işlemi yapabilirim arkadaşlar. Kenarlık yok diyelim. Ee, bu aklınızda kalıyor kenarlıklar ve çerçeve eklemek için. Burada üstünde durmak istediğim bir küçük olay daha var. Yatay çizgi eklemek. Yazınızı, paragrafınızı veya bölümlerinizi birbirinden ayırmak için yatay çizgi ekleyebilirsiniz. Yatay çizgi eklemek için de kenarlık ve gölgelendirmeler kısmına bakmanız yeterli olacaktır. Bunun dışında hemen e, bu sekmede kenarlıklar ve gölgelendirme kısmına hızlıca bakmak istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Herhangi bir sayfamızda bir yeri seçtik. Kenarlıklar ve gölgelendirme kısmına geldim.
Ee, şu anda hiçbir kenarlığım yok arkadaşlar. Uygulama yerim paragraf seçili. Okey, paragraf seçili kalsın. Kutuya aldım desem işte ne oldu? Cursor'ımın yani imlecimin olduğu yeri ne yaptı? Kutuya aldı. Tekrar kenarlıklar ve gölgelendirmedeyim. Bu kısmı seçerek aynen daha demin yaptığım gibi sağ, sol, üst, alt kısmında kenarlığımı kaldırabilirim. Kenarlığıma stil verebilirim. Aynen böyle. Stilimin kalınlığını arttırıp azaltabilirim veya rengini istediğim bir renkte değiştirebilirim. Keşke seçmiş olsaydım. Evet. Ah, pardon. Evet, şu anda şu kısma uygulayalım. Tekrar kenarlıklar ve gölgelendirme. Kenarlıklar ve gölgelendirmedeyim. Evet. Ee, biraz önce uygulamış olduğum işlemi ne yaptım? Ee, tekrar e, uygulamaya geçirdim. Biraz önce seçmeyi unutmuştuk. Burayı nasıl yapıyoruz? Kenarlıklar ve gölgelendirmeyi kullanarak yaptık. Ee, kenarlıkları yaptık. Şimdi hemen sayfa kenarlığına geleceğim arkadaşlar. Bakın bu sayfa kenarlığı. Sayfa kenarlığını tüm belgeye, seçtiğiniz bölüme, yalnızca ilk sayfaya veya ilk sayfa dışındaki her yere kullanabiliyorsunuz. Ben tüm belgeye bir kenarlık uygulamak istiyorum. Stilimi buradan seçebileceğim gibi sadece stil değil resim de kullanabiliyorum. İlk önce bir bakalım neler yapabiliyoruz. Kutu seçelim, e, kenarlık seçelim ve ne yapalım? E, şu kalınlıkta olsun ve bir e, renk seçebiliyor muyuz? Renk seçelim. E, yeşil yapalım ve tamam dediğimizde olana bakın. E, daha net görmeniz için sayfayı uzaklaştıracağım. Ne yaptık? E, çerçeveye alınmış olduğunu yazılarımızın gördük. E, burada hemen küçük bir şey daha hatırlatacağım. Kenarlıklar ve gölgelendirmeden e, bir kenarlıklar ve gölgelendirme sayfa kenarlığı sekmesinden oluyor. Sayfa kenarlığı sekmesinde stil yerine resim kullanabilirsiniz. Burada pek çok resim var. Örneğin biz yeni yıla yaklaştığımız için şuradan varsa eğer bir çam ağacı ekleyebiliriz. Çam ağacını sayfanın dört bir yanına ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çam ağacı ile ilgili genişliği azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Bakalım bizimki nasıl olacak? İşte bu şekilde bir sayfa kenarlığı yapmış oldum. Bu şekilde e, pano, yazı tipi ve paragraf e, kısımlarını, menümüzdeki kısımları bitirmiş olduk. Sadece madde eğimi ve numaralandırmalar kaldı. E, onu da hızlı bir şekilde anlatalım mı, ne yapalım?
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen e, şuradaki sayfamıza gelelim. Sayfamızı biraz şöyle büyütelim ve biraz önce kopyalayıp yapıştırdığım, yapıştıracağım şu kısmı alalım. E, resim olarak mı yapıştırmış? Bunu şunlardan ben bir kurtarayım. Hmm, ne yazık ki resim olarak yapıştırmış. Hiç hoş olmadı bu. Neyse, resim olarak yapıştırsın, tamam. Bunun hemen e, yazımızın karakterini Times New Roman'a alalım. Puntosunu biraz şöyle büyütelim ve evet işte geldi. Şöyle düzeltmek istiyorum. Kopyalayıp yapıştır yaptığımız için biraz e, sıkıntı oldu. Zamandan kazanalım diye sayfamızdan kopyaladık. Evet. Neyse, bu kadar bize yeter. Bunlar nedir? Bizim üniversitemizin bölümleridir. Bartın Orman Fakültesi, Edebiyat Fakültesi, Eğitim Fakültesi olarak devam ediyor. Ben bunlara madde işareti koymak istiyorum. Nasıl bir madde işareti koyabilirim? Buradan seçiyorum arkadaşlar madde işaretlerimi. Örneğin şöyle yapalım veya şöyle mi yapalım? Şunu mu kullanalım? Ya şu iyiymiş. Güzel, şunu kullandım. Edebiyat Fakültesinin altını açtım arkadaşlar. Edebiyat Fakültesinde hangi bölümler var? Ee, bilgi ve belge yönetimi, psikoloji, ondan sonra sosyoloji, tarih, başka ne bölümleri var? Tarih, psikoloji, Türk Dili ve Edebiyatı. Diğer bölümlere ayıp olmasın unuttuysak affola. Bunlar nedir? Edebiyat Fakültesinin bölümleridir. O zaman madde imleci bir tık daha içeride olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bunu yapmanın en kolay yolu girintiyi arttır, girintiyi azalttır. Ben şimdi girintiyi arttırla bu bölümleri Edebiyat Fakültesinin altında göstereceğim. Hem ne değişti? Madde imlecimin şekli değişti. Hem biraz daha girinti içeri alındı. Aynı şekilde ne yapalım? İktisadi İdari Bilimler Fakültesini yapalım. İşletme, İktisat, e, işletme, iktisat, e, ekonometri gibi bölümlerin olduğunu düşünüyoruz. O zaman bunu böyle yapıyoruz. Girintiyi arttır, girintiyi azaltla hop yaptık. Hatta arkadaşlar şöyle psikoloji alt bölümünü, mesela psikolojide ana bilim dalları olduğunu varsayalım. Klinik psikoloji, ondan sonra e, çocuk psiko, ergen psikolojisi diyelim.
Ee, yetişkin. Artık yazımın şeyine bakmayacaksınız. Bu anabilim dallarına tekrar e, psikolojinin altında yer aldığını belirtmek için ne yapıyorum? Tık bir tane daha attım. Hem madde imlecim değişti hem girintiyi arttır azaltla yapısal olarak bir şekil vermiş oldum. Gayet güzel, anladığınızı umuyorum. Hemen e, bir de bunu numaralandırmayla yapmak istiyorum. Kopyaladım, aşağıya yapıştırdım. E, yeni bir sayfada olması için de şu şekilde yaptım. Sayfamı biraz yukarı çıkartayım. Edebiyat hatta azıcık daha ittirmem gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu yapımı madde işaretleriyle değil de numaralandırmayla yapmak istiyorsam buradan numaralandırma düzeyini seçiyorum. Hangisinden yapmak istiyorsanız ve ona OK diyorum. İ'li yapmak isteyebilirsiniz. A, B, C, D'li, Roman rakamıyla bir, iki, üç, dört yapmak isteyebilirsiniz. Biz şunu seçelim. Ee, bununla yetinmek istemeyebilirsiniz. Numaralandırmanızı şekillendirebilirsiniz. Bunun için liste düzeyini değiştiri kullanabilirsiniz. Veya işte bir, iki, üç, dört, beşten kullanacaksınız. Buradan sayı biçimini tanımla diyebilirsiniz. Veya sayı numarasını ayarla şeklinde işlemler yapabilirsiniz. Evet, ee, bu bölümlük aktaracaklarımız bu kadar olsun. Ee, bir dahaki ders görüşmek üzere.